Evet Emrullah Bey, siz Rıza Müdür vurulduğu sırada sokaktaymışsınız, doğru mu?
Doğrudur.
Kim ateş etti? Onu görebildin mi?
Tam görmedim. Arabanın içinden gördüğüm kadarıyla.
Of, ne demek o ya? Yani ya görmüşsünüzdür ya da görmemişsinizdir. Şimdi biraz görmek ne demek?
Kardeşim sen en iyisi başa sar, öyle anlat. O sokağa nasıl geldin?
Ben Rıza Beylerin mahallesinde oturuyorum.
Evet.
Evden yeni çıkmış durağa gidiyordum. Arabayla o sokaktan geçerken bir baktım herifin biri Rıza Baba'ya ateş ediyor. Sonra da dönüp gitti. Kafamı kaldırıp baktım herifin biri koşarak kaçıyor. Bir daha baktım Rıza Baba yerde yatıyor. Neye uğradığımı şaşırdım. Memur arkadaşlara anlatınca da beni tuttukları gibi size getirdiler.
Yani kimin sıktığını gördün, doğru mu?
Galiba.
Ya kardeşim galiba maliba deme. Yani kesin konuş. Gördün mü görmedin mi?
Bakın abicim, ben o mahalledenim. Sizi de bilirim. Rıza Baba'yı da ekibi de. Hepinizi görmüşlüğüm var. Birkaç kere de selamlaşmıştık. Belki hatırlamazsınız.
Ben hatırlıyorum seni. Denk gelmiştik birkaç kere.
İşte sizin yanınızda gördüğüm bir abi vardı. Uzun boylu, siyah giyinen, sakallı bir adam.
Ne olmuş ona?
Diyorum ki Rıza Baba'yı vuran sizin o arkadaşınızdı.
Ne?
Mesut abiden mi bahsediyor?
Bir dakika, bir dakika. Bahsettiğin adam bu muydu?
Evet buydu işte. Birkaç kere Rıza Baba'nın yanında gördüm. Bu işte, bu adam. Bu vurdu Rıza müdürü, gözümle gördüm.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Hakan.
Hasta mısın?
Amirim.
Hakan.
Hakan, Hakan dur dur dur.
Tamam.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dur oğlum dur, bir sakin ol dur.
Abi ne sakini ya? Mesut abi Rıza babaya silah sıkar mı ya? Saçmalıyor bu herif.
Emrullah, sen bir bana bak. Sen yanlış görmüş olamaz mısın, ha?
Ben gördüğümü anlatıyorum. Daha da ağzımı açmam. Siz kafayı yemişsiniz.